Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet, sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım, canım gönüldaşlarım, acısıyla, tatlısıyla, beklentilerimizle, umutlarımızla, hayallerimizle ya da hayal kırıklıklarımızla ya da o beklentilerimizin böyle gerçekleşmediği için belki de yaşadığımız hüzünlerle 1 Mayıs ayını geride bıraktık arkadaşlar ve geldik. Yani <laughs> 1 Mayıs derken Mayıs ayını geride bıraktık ve Haziran ayına hep birlikte merhaba demek üzereyiz. Ve bugün sizler için, siz canım gönüldaşlarıma, canım abonelerime özel şöyle bir Haziran ayında aşk hayatınızda sizleri neler bekliyor? Bakalım Haziran ayında aşk hayatınızda nasıl gelişmeler olacak, neler olacak? Şöyle bir mesajları almaya niyet ettim. Evet, her zaman olduğu gibi ne yapıyoruz? Birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle kartlarımı Haziran ayı için kolektif enerjime niyet ediyorum. Ve tabii ki her zaman olduğu gibi odaklanmanız ve rezone olmanız için kartlarımı sizlerle şöyle bir baş başa bırakıyorum. Şimdi canlarım, evet, şöyle güzelce bir odaklanın, rezone olun. Kartlarıma önce can sonra canan mottosuyla önce bir kendinizi, sonra aklınızda, kalbinizde, hayatınızda ya da düşüncelerinizde olan kişiyi de niyetinize alabilirsiniz. Ve kartlarıma sorun bakalım Haziran ayında aşk hayatında neler olacak, beni neler bekliyor, nelere dikkat etmeliyim, yeni gelişmeler var mı, neler yaşayacağım? Şöyle bir genel anlamda sorunuzu sorabilirsiniz. Tabii ki bu açılımların bütüne, kolektife, genele hitap eden açılımlar olduğunu da lütfen unutmayın. Siz size ait olan kısımları, kendi hikayenize, kendi senaryonuza uyan kısımları sevgiyle alın, kabul edin. Eğer ki daha bireysel, ben daha kendime ait, daha özel cevaplar arıyorum diyorsanız da 0544 405 57 90 WhatsApp iletişim hattımdan yazarak benimle iletişime geçebilirsiniz. Tabii ki ilk kez eğer denk geliyorsanız bu kanala ve bu videolara, Lütfen alma verme dengemizi sağlamak adına ve bu kolektif enerjinin içinde olup buradan gelen mesajları da kendi bünyenizde hissedebilmek adına lütfen kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum ve beğeni bırakmayı da unutmazsanız sevinirim. Evet arkadaşlar, şimdi bir odaklandık, rezon olduk. Haziran ayı için her zaman olduğu gibi kolektif enerjime en doğru cevapları alabilmek adına kartlarınızı seçiyorum. Bakalım bakalım Haziran ayında aşk hayatınızda, ilişkilerinizde sizleri neler bekliyor, nelere dikkat etmeniz lazım ya da neler yaşayacaksınız? Bir mesajlara odaklanalım, bakalım ne gibi yanıtlar alacağız. Evet, şöyle güzel. Şimdi kartlarımızı seçtim arkadaşlar ve her zaman olduğu gibi şöyle güzel güzel enerjiler göndererek hemen kartlarımızı açıyorum. Bakalım nasıl bir Haziran ayı bekliyor aşk hayatımızda genel olarak kolektif enerjiyi. Evet. Önemli mesajlar var arkadaşlar. Güzel. Evet. Şaşırtıcı bir Haziran ayına hazır mısınız? Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Gerçekten sizi çok şaşırtacak. Muhteşem bir Haziran ayı diyebilirim aşk ve ilişkiler adına. Şimdi öncelikle Haziran ayına girdiğimiz andan itibaren aşk hayatınızda yaşadığınız anlaşmazlıklarla bağlantılı. Şimdi bu anlaşmazlıklar özellikle ayrılık, dargınlık, kırgınlık yaşayanlar için geçerli. Çünkü bakın, daha önceden birbirinizi sıkıntılı bir şekilde savurup attıysanız aşk hayatınızda ya da ilişkilerde. Şimdi burada aslında bu ay itibariyle özellikle bunu yaşayan kişilerde, bu durumu yaşayan kişilerde, kolektif enerjimde kendinizin ne kadar ayrıcalıklı olduğunuzu öğreneceksiniz karşı taraf adına. Yani bu ay sizin için sıkıntılı ayrılık yaşadıysanız, eğer bir ilişkide kendinizi savrulup atılmış ya da bir kenarda böyle hani o ayrılık acısıyla ya da üçüncü kişi ya da kişilerle bağlantılı sıkıntılı bir durumun içerisinde olduysanız, bu ay aslında karşı taraf için sizin ne kadar özel, ne kadar ayrıcalıklı ve daha farkındalığınızın artacağı bir ay sizleri bekliyor. Ha bu nasıl mı olacak? Şimdi bu nasıl olacak? Şöyle anlatayım. Bu ilişkide ya da bu ayrılıkta ya da bu kırgınlıkta sizi zor durumda bırakan, zorlayan kişi ya da kişilerle bağlantılı ve olaylarla ilgili kulağınıza gelecek bazı konuşmalar, belki de bizzat şahit olacağınız, göreceğiniz durumlar sizin aslında bu ilişkide daha ön planda olduğunuzu, daha özel olduğunuzu, şu an bulunduğu ortamda, durumda ya da ilişkide niyet ettiğiniz kişinin son derece mutsuz ve huzursuz olduğunu ve bir şekilde sizi özlediğini ya da aradığını bizzat dediğim gibi ya şahit olacaksınız, ya göreceksiniz ya duyacaksınız. Bu da ne olacak? Sizin kendinize olan özgüveninizin böyle tekrar bir yerine gelmesinde büyük bir etken olacak. Özellikle aşk hayatınızda güçlenmek istiyorsanız, güç kazanmak istiyorsanız bu ay kafanıza takıntı yaptığınız her ne varsa bu takıntılarınızdan da kurtulacağınız, aklınızda, kalbinizde öldürmeniz gereken bir şeylerin tamamen ölüp biteceğini, yepyeni bir başlangıç yaşayacağınızı, belki de bir anka kuşu gibi küllerinizden yeniden doğacağınız bir Haziran ayını sizleri beklediğini söyleyebilirim. Yine eğer ki hayatınızda herhangi bir ilişki yok ise, işte bu ilişkilerden gerçekten hep kendimi verimsiz hissediyorum. Aşk hayatımda işte neye elimi atsam kurudu, işte bir şeyler başladı ama yerine devam etmedi, bir türlü sonunu getiremiyorum dediğiniz bir durumdaysanız de bu ay içerisinde özellikle dörtlü zamanlara bir dikkat edin. Ayın 4'ü, 14'ü, 24'ü gibi olabilir. Yine Haziran ayı içerisindeki dörtlü bir saat dilimi vakitler de olabilir. Karşınıza gelecek çok güzel bir fırsat, hatta ilişkiyle bağlantılı. Belki bir ortamda tanışacağınız ya da tanıştırılacağınız bir kişinin o düşüncelerinizi, o duygularınızı değiştirip hayatınızda böyle bir yaz aşkı olarak değil de daha kalıcı, daha sizinle uzun vadeli belki de ilişkiyi düşündürtecek bir kişiyle birlikte olmanız bu ay itibariyle çok mümkün. Özellikle bunu da yalnızlar için söylüyorum. Yine bu ay içerisinde bizim yeteneksiz kahramanımız diyor ki, eğer ki hayatınızda maalesef bir yetersiz bakiyeyle uğraşıyorsanız, yani Siz uzun süreden beri belki de fedakarlık yaptığınız, vefakarlık yaptığınız, hep kendinizden taviz ve ödün verdiğiniz ama ve lakin bir türlü o istediğiniz, hani bunca benim çabama, bunca fedakarlığıma rağmen ay ben bundan bir türlü o karşılığı alamıyorum, göremiyorum. Yine burada kaybeden ben oldum, yine fedakarlığı yapan ben oldum ya bir kere de şundan karşılığını görseydim diye düşündüğünüz bir ilişkinin içerisindeyseniz maalesef bu takıntılarınızla, yine bu yeteneksiz kahramanınızla bu ayı da bu şekilde geçirebilirsiniz. Çünkü yine aynı şekilde size güvensizlik ve korku verecek. Yine sizin zaaflarınızdan ve zayıflığınızdan faydalanacak ve yine aynı yetersizlik ve yeteneksizlikle sizin hayatınızda olmaya devam edecek. Eğer ki bu kişiden bağlarınızı tamamen kopartmaz iseniz. Ve yine bu ay içerisinde eğer gerçekten bitmiş bir ilişki içerisindeyseniz, uzun zamandır, belki de yıllardır iletişiminiz yoktur, haber alamıyorsunuzdur, bir şekilde bağlarınız kopmuştur. Belki çok mücadele ettiniz, belki çok savaş verdiniz, belki de hala bir umut, bir ümitle beklediğiniz bir ilişki, aşk hayatı içerisindeyseniz de artık bu ilişkiyi bu ay itibariyle sonlandıracaksınız, bitireceksiniz arkadaşlar ki bunu bitirmek zorunda da kalacaksınız. Belki karşı tarafla bağlantılı duyacağınız, öğreneceğiniz belki bir ilişkisi, belki de o ilişkideki konumu, durumundan kaynaklı artık evet ben anladım, bu işin bir sonu yok, artık bu iş bitecek. Yani bitmiş zaten, hani ben hala neyin kafasındayım mantığıyla tamamen bitirecek olanlar da olacak kolektif enerjimin içinde. Her ne kadar hala belki de hani beni tekrar kazanmak için belki adım atar, belki hala bir ümit olmalı içinde diye düşünseniz de aslında bu ay bitirme kararınızın artık netleşmesi gerektiği bir süreç olacak. Çünkü karşı taraftan alacağınız sıkıntı ya da duyacağınız sıkıntılı bir haber ya da bir durum artık sizi o noktaya getirecek arkadaşlar. Ki bu noktaya da artık gelmeniz gerektiğini söylüyor size kartlarım. Çünkü yeni bir başlangıca adım atabilmeniz, yeni bir başlangıçla hayatınızı daha mutlu, daha huzurlu idame ettirebilmeniz için bu kişiyle bağlarınızı tamamen kesmeniz gerektiğinin farkına varacaksınız bu ay itibariyle.
Yine aşk hayatınızla ilgili, şimdi bakın farklı farklı mesajlar veriyorum ki bakın her sıradan farklı mesajlarla gidiyorum ki kolektif enerjimdeki her durumdaki kişiye hitap edebilmek adına söylüyorum arkadaşlar bunu. Hani böyle bir ilişki üzerinden gitmiyorum farkındaysanız, bunu da şöyle bir antiparantez hatırlatmak istedim. Şimdi aşk hayatıyla ilgili kafasında belirlediği ve uzun zamandır ertelediği konular olan kolektif enerjim. Bir ilişkiye başlamak istiyorsunuz ama kararsızsınızdır, netleşememişsinizdir. Ve bu konuyla da ilgili artık evet ben cesaretimi topladım, evet bu Haziran ayında artık her şey netleşsin diyeceğiniz bir ay olacak. Hatta bunu şöyle de söyleyebilirim. Eğer ki bir ilişkiniz vardır da adı konulmamış olabilir. İşte flörtözdür, daha işte netleşmemiştir, ne olacağı belirsizdir, belirsiz bir ilişkidir ve bu ay itibariyle bu ilişkinin belirleneceğini de net bir şekilde söyleyebilirim. Yine kafanızda çok hak ve adalet aradığınız, haksızlığa uğradığınız bir aşk hayatınız var ise yine bu haksızlıkla ilgili belki de ilahi adalet arayışı içerisindesiniz, adalet istiyorsunuzdur ya da devlet kapısı ya da mahkemelik durumda bir aşk hayatınız ya da ilişkiniz vardır. Bununla da ilgili o huzursuzluğunuzun geçeceği, o hak ve adaletin sizden yana olacağı bir sürecin başladığını göreceksiniz. Bunu da nasıl göreceksiniz? İşte sizi gerçekten o huzursuz eden, strese sokan, üzen kişi ya da olaylarla ilgili o huzursuzluğunuzun, o stresinizin azalacağı haberler ya da karşınıza gelecek durumlar ya da bizzat şahit olacağınız konular sizi bu ay daha bir rahatlatacak. En azından evet ben de aşk hayatımda bir artık bu zaferi kazandım, bu istediğimi aldım mottosunda olacaksınız. Ama ve lakin genel anlamda şunu söyleyebilirim. Gerçekten sizi çok mutlu edecek bir aşk hayatı vaat ediyor kartlarım. Özellikle yine sürprizler sizi çok bekliyor. Sizi çok şaşırtacak. Size gerçekten mutluluk vaat edecek, mutluluklarla gelecek sürpriz bir aşk hayatına hazırlanın Haziran ayı içerisinde. Yalnız yine de siz tedbiri ve dikkati elden bırakmayın. Özellikle yine aşk hayatınızla bağlantılı gereksiz eleştirilere ya da gereksiz kınamalara kulaklarınızı kapatın. Daha ziyade kendi gönül gözünüzle, kendi sezgi ve hislerinizle, hani gönlünüzün götürdüğü, kalbinizin götürdüğü yere gitmeye dikkat edin.
Ve mümkün mertebe etrafta üçüncü kişi ya da kişilerden gelecek böyle yine amiyane tabirle affınıza sığınarak söylüyorum, böyle bir gazla harekete geçmeyin. Kendi hissiyatınızı daha çok ön plana alın. Burada doğru da yapsanız, yanlış da yapsanız hayat sizin hayatınız. Bu yüzden dolayı da aşk ve ilişkiler bağlamında en azından doğruyu da yanlışı da kendi kararlarınızla kendi görmeniz bu ay için sizin adınıza çok sağlıklı olacak. Zira bakın, sizin kötü durumda kalmanız ya da aşk hayatınızla ilgili belki de böyle bir sonuca gidememeniz bir ya da birilerinin işine gelebilir ya da bunu istemeyen kişi ya da kişiler vardır çevrenizde. Belki görüyorsunuzdur, belki görmüyorsunuzdur ama burada önemli olan sizin bu zorlukları aşıp özellikle aşk hayatınızla bağlantılı artık hani etrafınızda ya da daha önce yaşadığınız yalancı, sahte ya da samimi olmayan ve bir türlü istediğiniz noktaya gidemediğiniz ilişkilerden arınıp daha sağlıklı, daha net bir ilişki, yeni bir başlangıç yapmanızda söz konusu. Tabii bu geçmişten gelen dargın, kırgın olduğunuz ve hala belki de hayatınızda olması gerekecek ya da devam edecek kişiyle de olabilir arkadaşlar. Bunu da burada belirtmek isterim. Sadece aşk hayatınızda mümkün mertebe Haziran ayında otoriter ya da baskıcı tavırlardan biraz kendinizi soyutlayın. Hani biraz daha relax olmaya gayret edin. O kıskanç, baskıcı ya da böyle çok kontrolcü yapınızla belki de birlikte olduğunuz kişiyi kendinizden de istemsizce uzaklaşmasına sebebiyet de verebilirsiniz. Bunlara da mümkün mertebe Haziran ayında dikkat edin diyor size kartlarım. Evet, şimdi Haziran ayında aşk hayatınıza ilgili gelen mesajlar bunlardı. Bir de ne yapalım? Şöyle Haziran ayı için genel bir olumlama kartı seçelim. Bakalım bakalım aşk hayatınızla ilgili gelecek olumlama mesajımız ne olacakmış? Evet, muhteşem muhteşem. Tam Haziran ayı aşk hayatınıza ait muhteşem bir olumlama kart. Bu kartları çok seviyorum. Gerçekten efsane cevapları var. Allah'ım tüm pişmanlıklarımdan sana sığınırım ve tövbe ederim. Ben dersimi aldım diyoruz Haziran ayında. Bu olumlamayı yapıyoruz aşk hayatımızla ilgili. Bir daha diyorum ki Allah'ım tüm pişmanlıklarımdan sana sığınırım ve tövbe ederim. Ben dersimi aldım diyoruz olumlamamızda. Evet arkadaşlar, Haziran ayı için gelen mesajlar bu şekildeydi.
Diliyorum ve umuyorum ki Haziran ayı gerçekten aklınızda, kalbinizde, gönlünüzde kim varsa kalbinizdekini yanınıza, yanınızdakini kalbinize ve gönlünüze düşmesinin niyetiyle çok güzel, musmutlu, aşk ve sevgi dolu bir Haziran ayı geçirmenizi diliyorum. Öyle de oldu diyorum. Ve bugün de benimle olduğunuz için benim kanalımda benimle birlikte böyle güzel ve mutlu ve huzurlu kocaman bir ailenin içinde olduğunuz için çok ama çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki Makbuş ablanın sevgi kanalındasınız. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.